Arda otur.
Gir araya, gir araya, gir araya.
Evet.
Sen giy, sen de gel.
Bir mavi bir kırmızı dedi bak hocanızı dinleyin. Evet açın.
Biraz gidin, biraz gidin orada.
Araya araya kırmızı al.
Vallahi
Araya kırmızı al. Araya kırmızı al. Evet.
Gel. Gel buraya. Gel Emir baba. İsmail gel buraya. Gel oraya.
Otur. İbo gel.
Oğlum gelin buraya, gel böyle. kırk numara. kırk numara gel. Gel gel gel. İsmail gel.
Gel. Gir yavrum araya.
Şu anda süper oldu. Şöyle yapacağız. Gel oğlum aşağı sen. Gel aşağı.
Arkadaşlar yerdekiler.
Bak Aras. Şu araya gir.
Yerdekiler sol dizler yerde. Sol diz, sol diz, sol diz. Herkes sol dizini koysun
Gel oğlum.
Evet, önce oyuncuları çekelim.
yere. Sol diz.
Gel oğlum sen de. Bak orası iki mavi oldu yani. Gökdeniz kay. Kay biraz. Kay buraya kay. İsmail buraya gel. Gel buraya, evet. Evet. Şu askerlik arkadaşına fotoğraf çekiyor değil belden.
Bir normal çek abi, bir de biz de çek.
Evet. Belden aynı hizada mıyız? Aynı hizada mıyız? Evet. Çık öyle aynı hizada olalım bak. Aynı hizada. Evet. Bak İsmail'in aynı hizasında var ayaklar. Evet ayaklar İsmail, İsmail hizasında ayaklar. Görüyor musun burayı? Evet. Düz dur, düz dur, düz dur. Güzel fotoğraf çekiyor. Karşıya bak evet. Orası nasıl kırmızı mavi oldu yan yana ya? He Tuna? Yoktu.
Mavi yetmedi herhalde ya.
Kaan gel araya. Gir araya Kaan. En başa otur. İki arkadaşın yanına geç. Tunan gel. Gel bu başa otur. Evet Semih. Geç en başa. Kay oğlum oraya. yirmi sekiz sen de o araya gir. Göktuğ'yla şey, Mevlüt'ün arasına gir. yirmi sekiz gir araya. Heh.
Yorulmuş o, araya girecek hali kalmamış ona.
Yorulmuşlar hocam. Aynen hocam. Biraz yoruldular.
Haydi ver bakalım pozunu.
Haydi bakalım gel.
Güzel poz.
Evet haydi Poyraz. Evet.
Bravo çocuklar.
Bir daha hocalarla beraber geçelim hocam.
Harikasınız.
Hadi geçelim hocam. Hocam beraber geçelim.
Buyurun.
Ne oldu? Uyanır.
Hocalar da karışsın hocam.
Evet ben de var abi.
Hocalar da karışsın.
Gel. Gel hocam. Evet, biz ters olduk mavi.
Geldim. Bir beyaz ister misiniz?
Tamam mı? Evet haydi.
Hadi herkesin ayağına sağlık.
Haydi haydi. Hadi bakalım eyvallah. Topları toplayalım. Mevlüt.
Utku.
Toplar yirmi top.
Utku. sekiz top.
Tekmelik kimin? Tekmelik unutan.
sekiz top. Yelek ve tabak. Kaptan sekiz topumuz var.
Kumaya yaptırıyoruz hocam. Kumaya, meyve suyu falan hepsi orada.
Evet. sekiz top.